Nasıldı maç?
<laughs> Bu vara varaları.
Barban oğlum onlar ya.
Kanka başlamadı oyun arada. sıfır sıfır diyor.
Başlamadı mı? Başla, başladı.
Başladı şimdi. Çiftlik City futboliste karşı. Orçun centilmence kalecisi Muhammed'e doğru attı. Faul. Yusuf. Orçun araya giriyor. Hareketlendi. Bir şut geldi şimdi Emircan'dan. Bir uzun top içeriye. Kaleci oyunu başlattı. Orçun. Yasin içeriye doğru çevirdi. Yusuf'un kontrolünde out'a gidiyor top. Çiftlik F C'de Serkan. Emrah kontrol edemiyor. Orçun atışı kullanacak şimdi. Şahin topu taca atıyor. Emircan döndü geriye. Şahin. Orçun. Emrah. Bir arabası Yasin'e. Emrah kontrol ediyor ama taca gidiyor top. Yusuf kontrol edemiyor. Ömer. Ömer'in suratına geldi. Oyun devam ediyor. Oktay. Yasin. Orçun indirdi Yasin'e. Yasin taç.
Yusuf. Döndü geriye. Serkan içeriye doğru. Kaleci. Şahin. Emrah. Bir ara pası. Orçun. Kaleci Muhammed. Faul veriyor hakem. Ömer'den döndü top. Yasin. Kontrol edebilir mi? Etti. Yasin. Şahin. Yasin. Ters kanada Emrah. O da ters bir vuruş. Kaleci. Şahin. Tek top bir atak veriyor. Bir şut. Şahin'den döndü top. Yusuf kullandı şimdi. Yusuf. Emircan araya girdi. Emircan bastı şimdi topa. Emircan bir çalım. Emircan. Bir çalım daha Oktay. Oktay. Bir ara pası. Bir şut ve gol.
Kanki sizin gol müziği neydi? Kanki.
Çiftlik City. Çiftlik F C topu ağlara gönderdi.
Kanki.
bir sıfır öne geçiyor Futbolist karşısında.
Kanki. Gol müziği neydi? Gol müziği. Gol müziğiniz. Neyse ben açıyorum hadi.
Aç bir halay aç, kendimize girelim. Orçun başladı hızlı şekilde. Muhammed. Oktay. Yasin. Taç kullanacak Yasin.
Dibe kaçıp saklanma.
Emircan. Orçun.
Bir daha bu telefonun şarjı, şarjı tak da getir.
Arra, bak şimdi canlı yayındayız ama sen niye diğer telefona getirmiyorsun?
Diğer telefon da oğlum YouTube mu var?
Şu şeye baksana be. Şarj oluyor mu be?